Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Doktor Turhan Kılıçcıoğlu Stadyumu'nun yerine yapılacak Millet Bahçesi ve Kongre Merkezi için çalışmaların sürdüğünü belirterek sosyal medya hesabından projenin görsellerini paylaştı. Şehrimize kazandıracağımız yeni Millet Bahçesi ile ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz diyen Aşgın, eski stadyum yerinde güller açacak, kuşlar ötecek ifadelerini kullandı. İhalesi 29 Ocak'ta yapılan Millet Bahçesi projesi için Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Belediye Başkan Yardımcıları İsmail Yabat, Lemzi Çöplü, Alper Zahir, Zübeyir Tuncel ve Turhan Candan'la birlikte İmar Müdürlüğü personeliyle istişare toplantısı düzenledi. Geçtiğimiz yıl Gençlik ve Spor Bakanlığı ile yapılan protokol çerçevesinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi tarafından Çorum'a Millet Bahçesi yapılacağı açıklanmıştı. Projenin ihalesi Ocak'ta yapıldı ancak çalışmalar henüz başladı. Stadın yıkım işlemleri henüz gerçekleşmezken stat şimdilik Çimento Spor'a tahsis edildi. Proje kapsamında eski stadyumun bulunduğu 56 bin metrekarelik alana Millet Bahçesi, Millet Kıraathanesi, yürüyüş ve bisiklet yollarının yanı sıra Çorum'un büyük ihtiyacını karşılayacak 1000 kişilik kongre ve kültür merkezi düşünülüyor.